Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün takipçimiz Arda Açık kardeşimin hesabındayız. Abi dedi beş bin MyClub'ım var, top açılımı yapar mısın dedi. Ben de yaparım dedim ve hocam bugün Ahmet'in hesabına yüz üç Forlan, Ribery ve Torres için top açılımı yapacağız. Onun üzerine bir de ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün Ahmet'e sıfırdan hesap dizeceğiz. Ahmet rica etti. Ben de kıramadım. Hem takipçimin hesabına top açılımı hem de hesabını sıfırdan kuracağım. Hem de öyle bir kuracağım ki e, farklı olabilir beklediğinizden. Çünkü bir diziliş de oynadık yayında, dün YouTube'da yayın açmıştık ve bu yayında on dokuz maç yaptık, on sekiz galibiyet, bir beraberlik aldık. Namağlup oynadık. Bugün inanılmaz bir diziliş kuracağız Arda için. Önce Arda'nın bir hesabına bakalım. Ayrıca arkadaşlar ok var. Emülatördeyim. Kardeşimin Android demiş MyClub'ları. Android'de eğer MyClub'ınız varsa iOS'ta da olur, Android'de fark etmez. E, moderatörlerimize ulaşın. Discord'dan herhangi birine yazın. Onlar bana ulaşır. Aktif olan moderatörü görün. E, benim hesabımda şu kadar MyClub var. Remzi abi top açılımı bilir mi derseniz ne yaparız? Top açılımı yaparız. Hocam bombacı sonumuz var. Haaland'ımız var. Diaby'miz var. Diaby midir? Diaby midir? Diaby'dir. Aynen. Nedved'imiz var. Gullit'imiz var. Üzerine Edgar Davids. Üzerine Alphonso Davies var. Costacurta, Ruben Dias, Puyol, Ter Stegen de var. Yedeklere baktığımızda ise Owen, Messi, yine bir bombacı Chiesa. Üzerine hocam Petri. Dosta Ambrosini miydi? Yok, Albertini pardon. Üzerine Sneijder'cimiz de var. Dembele, Cruyff, Kaka, Shevchenko, Kante de varmış ve Beckenbauer da varmış. Fena. Şuraya da geldiğimizde hocam Ronaldo, üzerine Neymar var, Rashford var, Zaha,
What's going on, man?
Tadic, hepsi var. Güzel. Kadroda kurarız kardeşime. Ama önce top açılımı yapalım. Top açılımından devamlı gelmesi istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma bildirimleri açmayı unutmayın. Bakın videoyu beğeni istemiyorum diyorum. Ama istemeyince de atmıyorsunuz. Çok canım sıkılıyor. Çok üzülüyorum ya. Vallahi beğenin şu videoları. Hocam tümünü gör dedik. Dedik abi bir kere top açtım dedi. Onda da dokuya tek atmış arkadaşlar kardeşim. Ve sırala kart türü değil. Genel derece dersek en öndeki paketin en iyi oyuncusuna tek atmış Arda. Hocam şöyle karışık mı? Aynen böyle, tamam. Ama bunu kart türü olarak sıraladığında da güzel duruyormuş ha. Böylesi de eğlenceli. Tamam, bu da hoşuma gitti. Böyle kalsın. Biz bugün hepsi için top açımı yapacağız. Bir tane tek atabilir miyiz? Hocam üç anlaş. Gönder Konami, bir tek atalım be. Bir tek gelsin haydi. Ah be, gelmedi. Çok üzüldüm. Ama iyiyiz. Araujo gelmiş. <laughs> Araujo da bizi sarmaz kardeş. Lazeri, Borre, Llorente gelmiş. Dominguez, Lecomte, Rudis falan. Şey, ayrıyeten yüklediğim emülatör bayağı iyi. Hızlı donma kasma yapmıyor. Hoşuma gitti. Hocam yüz iptal, yüz iptal, yüz iptal. Bir daha tıkladık. Tek şöyle gel ya bir havai fişek yak. Hocam içi beyaz mı yanıyor? He, gelmeyebilir. Çok canım sıkıldı. Çok canım sıkıldı bak. ikide sıfır attık.
Hocam kim gelmiş? Dok yirmi iki numarayla gelen oyuncu Raya gelmiş. Rayacım gerek yok. Diego Raya. Arsenal. Normat, Mo Monye falan var. Hocam üç bin sekiz yüz markamız var. Çıkarmamız lazım. Şöyle bir iki tane tek mi açsam? Şöyle iki tane bir tekli açalım. Hocam tekliden de belki gelebilir. Aha! Hocam ama içi beyaz yanıyor. O zaman özel oyunculardan biri geldi. İstediğim oyuncu geldi mi? Onu bilmiyorum ha. Hocam kim geldi? Alvaro gelmiş. Alvaro'cum bebeğim hoşça kal. Bir tane daha tekli açalım. yüz diyelim haydi. Yok tekli olmadı. Tamam. Şanssızlık kırdık. Envilla gelmiş abi. Tamam şöyle geldik. yüz anlaş dedik. Gönder Konami bir tane. Bak içi bu sefer yeşil yanıyor. Üste farklı ekran yanıyor. Gelmiş olması lazım. Ama bence tahminim özel oyuncu geldi. Bizimkilerden ziyade. Haydi kim gelmiş ol? on sekiz numarayla. Hocam Hoffman gelmiş ya. Almanyalı Hoffman gelmiş. Yok özel oyuncuya geliyor da oğlum en azından birini çıkar ya. Jordan Ayew'le Hoffman, Hoffman gelmiş ya. Çok canım sıkıldı bak. Çocuğun hesabı yüz on yedi top kaldı. iki bin yedi yüz MyClub'ımız var. Lütfen çıkaralım lan. En az bir tane çıkaralım. Haydi lan Arda'nın hesabına haydi. O dedi ki Allah'ım dedi inşallah dedi şey gelir dedi. Neydi o çocuğun adı? Ribery gelir dedi. Ribery çok istiyor ama daha çıkaramadık. Neyse çıkaracağız. İnanıyorum abi ben. Vallahi güveniyorum ama.
Çocuklar size güveniyoruz ama yani bir bok da yaptınız yok affedersin.
Locatelli geldi. İki tane onun açma hakkımız var. Bence çıkarız Arda'nın hesabına ya. Anlaş iptal. Anlaş iptal. Bir tane daha onlu vurduk. Lütfen gel. Lütfen gel. Aha yandı. Geliyor bu sefer. Özel biri geliyor. Bence geldi. Bence geldi. Lütfen gel. Pişman etme bizi. Hocam reis dokuz numara. Gelen oyuncu Fernando Torres geldi. El Nino geldi. Goat geldi. Of sekerek gitmesi var ya bir tane. Torres çok iyi geldin lan. Oğlum İspanya formasını çok severim. Bu forması da harika. Şu forma gelse oyunu alırdık ha. Vallahi harika forma. Ve Fernando Torres geldi kral. Hoş geldin bir tanem. Torres'e Elenya'yı çıkardık. Vallahi çok iyi oldu Torres'in gelmesi. Hiç çıkarmamaktan çok daha iyi. Forvet'te her türlü iş yapar kardeşim. Ama onun dışında bir de Ribery istiyor. Son onlu. Bir tane onlu. Haydi gönder lan. Bir de Ribery. Arda arda iki tane çıkaralım mı? Erkek gibi çıkaralım mı? Allah be. İçi yeşil yanıyor ama dışı sönük. Bunun da dışı sönük. Torres. Ama hiç çıkarmamaktan iyidir ya. Hocam kim geldi lan? yirmi iki numara Zaha mı geliyor lan? Hocam Bob gelmiş. Bob hangi köylü lan? Hocam Bob gelmiş. Danimarka'dan. Yok lan Norveç'ten lan. Eşek Remzi ne Danimarka'sı?
Sen şimdi neredeyim, çılgın gecelerdeyim.
Yapacak bir şey yok. Boş da dönebilirdik. Bir tane çıkardık en azından. Yani Torres'i çıkardık. Allah bereket versin baba. Ben hiç çıkaramam diye o kadar korktum ki. Yani şanslı bir top açılımıydı. Bana göre şanslı ama size göre değil. Çünkü siz zor çıkarıyorsunuz. Ben hani buna Allah bereket versin diyorum. Çünkü ben her seferinde şeyi paket boşalttığım için bana şanslı geliyor. Size gelmez. Siz açabildiniz mi? Kimlere çıkardınız yorumlara yazın. Hocam Şöyle. Şöyle tamam. İlerle dedik baba. Şöyle geldik hocam. Torres'e oyuncu ilerlemesi diyelim. Eylem. Otomatik dağıt. doksan yedi. İçeride doksan sekiz bir Torres. yüz ikiye çıkan bir Torres mi oluyor tam olarak? Şöyle geldik hocam. Kimin yerine? Tıt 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 tıt. Şey yerine koyduk ya. Şuraya Pedri'nin yerine koyduk. Tamam, yüz ikiye çıktı. Güzel. Şimdi bir tane kadro kuralım kardeşim ha. Hocam R K yazıyor burada. Niye R K? Ha, benim için kadro mu ayarladım? Tamam, bunu yapak. Bozmayak. Buradan yapalım hocam. Nasıl yapalım bak. Şunu oynadım dün. on dokuzda sıfır mağlubiyet aldım. Millet kafayı yedi abi.
İnanamıyorum, inanamıyorum, inanamıyorum.
Ama artık şey demiyorum, en iyi diziliş demiyorum. Çünkü bir hafta bir diziliş iyi, bir hafta bir diziliş iyi clickbait yapıyor gibi hissediyorum. Yapmıyorum ama saf duygularımla söylüyorum ama insanlar yanlış algılıyor. İster istemez adamlar da haklı. Bu hafta buna iyi diyorum, bu hafta buna iyi diyorsun. Yani yavşak. Buradaki yavşak benim. Ee, haklısınız. Teşekkür ederim. Şunu göbek yaptım buraya ben, ben de Hakan çektim, tamam mı? Bu diziliş bu şekilde beni çok tatmin etti. Oyuncu otomatik seçtim. Kendim sürüklediğimde aptalca bir durum oluyor. Buraya sonu ilk yarı oynatıyorum, ikinci yarı Chiesa oynatıyorum. Niye Chiesa'yı ikinci yarı oynatıyorum abi? Şimdi iki seçeneği var. Birincisi süper yedeğimiz var. İkincisi bu adam orta da açabiliyor. Çok açamıyor ama açıyor işte. Tabi net nette oynatabilirsiniz. Sağ tarafa burada hocam bir tane solda bombacı varsa bu sağ açık Chiesa oynar ama Chiesa'yı orada mahvetmeye gerek yok. Buradaki sağ açığa bizim vereceğimiz oyuncu kim olur sağ kanada? Tamam şeydi, net net iyi. Devşirme olmasın ama orta açabilen bir adam olsun. Torres kafa da vurur, Haaland da vurur. Ya eğer mesela Haaland ikinci yarı alıyorsa Dembele de ikinci yarı alsın, orta açabilir bununla. Ama ilk yarıya mesela örnek veriyorum Torres'le başladığımızı düşün. O zaman gene orta işe yarar aslında. Kafa vuruşu Torres'ciğimin kaç? Şöyle hocam kafa seksen bir. Kötü değil. Sıçrama var mı? Nerede lan? Zıplama seksen iki. Kötü değil ama müthiş de değil. Ama kafası yüz olanlar da kafa vuramıyor. Bunu biliyorsunuz zaten. O yüzden sağ kanat Dembele, ilk yer Dembele olmazsa eğer, ama kullanacağız zaten sağ kanat, doğru ayaklı sağ kanat var mı ki şu, şu an bu takımda? Sırala genel derece diyelim baba. Sol açıktan Belçikalı Doku'yu fullemiş bile. Doku'nun özelliklerini de merak ediyorum bu arada. Ama Doku'yu ilk on bir alı böyle yapacağım. Sol açık bir saniye. Doku'yu şuraya alayım. Kimin yerine alayım mesela? Şu elemanın yerine alayım. yüz oluyormuş. Oha, Doku'ya bak sen. Verimli kanat. doksan iki top kontrolü. Top sürme doksan dokuz, sıkı tutma doksan. Hızını merak ettim. doksan beş hız, yüz hızlanma. Doku'ya bakar mısın? Denge doksan beş. Peki bu adamın e, zayıf ayak kullanımı bazen yeteneği ortaymış. Yüksekten pası nasıl bu adamın? yetmiş bir. Yerin ortası yoktur büyük ihtimalle. Aynen yok. Alıp koşturabilirsin bak ikinci yarı bunu da ama. Neyse dur. Pozisyon pozisyon gidelim. Kafamız karışmasın. Kaleden. Zaten çok seçeneğimiz olmadığı için sırala pozisyon. Şuradan da bakarsak buradakilerin de kale var mı yedeklerde? Kale yok. Tamam. En aşağı baktık şöyle. Kalede kim var baba? Kobel var. Szczesny var. Ter Stegen var. Ter Stegen oynat. Sağ bek sol beke bakalım ha. Ya da stoperlere bakalım. Saliba oynar. Ruben Dias'dan bence daha iyi oynar. Rüdiger de oynar. Burada ben Ruben Dias'ı bu ikisinin gerisinde oynatırım ben ama Rüdiger hastasıyım ya. Reisim oynar ya. Bence oynar her türlü. Çünkü yanında Puyol var. Ama iki yok edici çok oynamaz diyorsunuz. Bu yüzden şeyi de Beckenbauer'ı alabilirsiniz. Mesela iki yok edici patlar diyorsanız şöyle oynayabilirsiniz. Ya da Puyol Beckenbauer gibi oynayabilirsiniz. Ama mantıklı ama bir oyun kurucu, bir yok edici daha güzel oluyor. Dosta Edgar Davids zaten tartışılmaz. Göbek oyuncularına baktığımızda baba, Modric burada güzel göbek olabilir ama göbeğin bir tık daha ofansifi daha hoşumuza gidiyor. Yani ha burada çok gol yerim diyorsan buradaki şeyi de alabilirsin. Kante'yi de alabilirsin ama ben burada göbek tercihim kim olur biliyor musun? Reisim olur ya. Reisimle al vur, anladın mı? O S, O S'yi biraz ofansif almak bizi burada mutlu ediyor arkadaşlar. E, İleriye de yardım edebiliyor. İkinci yarı örnek veriyorum. Kaka'yı ileri alırsın. Gullit'i aşağı alırsın. Ee, ondan sonra sağ kanada Nedved midir? Dembele midir? Ben hızlı orta açabilen adam seviyorum. Nedved de orada oynar mı? Aslında Nedved O S boşluk kollayan Nedved. Bunu O S'de oynatmak daha mantıklı. Ama şöyle mi yapak? Böyle iyi ya. Böyle iyi. Nedved'in ayağı da güzel. Yerin ortası var mıdır bu Nedved'in? Bence var ya Nedved'in yerin ortası. Var. Yerin ortası var aşağıda beyler. O yüzden Nedved buradan güzel orta açabilir. En azından ilk yarı orta açan bir durum olur. Çok fazla seçeneğimiz de yok zaten. İlk yarı Torres'le başlar. İkinci yarı bu çocuğun yapacağı şey değişiklikleri. Örnek veriyorum Owen da olabilir. Owen süper yedek. Haaland da olabilir. İkinci yarı baktı hala orta açması lazım. Yani adam şey ortadan seni sokmuyor. İçeri bindiremiyorsun. Ne yaptın? Haaland'ı çektin. Forvet'e koydun. Chiesa sol açıya aldın. Sağ açığa Dembele aldın. Paso Chiesa'nın yerinin ortası var. Ortaları açar. Dembele'nin yerinin ortası yok biliyorum. Ama güzel orta açıyor. Diaby alabilirsin burada. İçeri bindirmek istiyorsan sol açığa yine Chiesa'yı aldın. Owen'ı ileri aldın bu sefer. Süper yedek çıkarabilirsin buna. Owen'u bu şekilde kullanabilirsin. Özellikle sağ açığa Diaby alırsın. Öyle şekilde bastırırsın. Ha baktın takımın ofansif oldu. iki sıfır öndesin. Kafam rahatlasın diyorsan Sneijder Kante değişikliği yaparsın. O S'ye de yaratıcı oyun kurucu bir Kaka çekersin. Takım orta sahada daha iyi toplarsın. O zaman takım orta sahada toplarsan da gol yeme oranın azalır. Ya da ikinci yarı bir Puyol'u alabilirsin. Rakip yorulursa eğer. Mesela şey takımı yorulursa nasıl yorulur? Burada sol bekte bak sol bekte hücumcu varsa şuraya yok edici koymayın abi. Çünkü ben bunun problemini yaşadım. E, bu çok ileri gidiyor. Bu da yok edici olduğu için direkt saldırıyor. Şuran bomboş kalıyor. O yüzden oyun kurucu biraz daha yakın olsa iyi olabilir. Yani öylesi daha mantıklı.
Bu
Şeyde ya da şunu yapabilirsiniz. Bütün takımı defansif yapmak istiyorsanız. Aa, sağ bek olmuyor bu sefer bu Beckenbauer. Bir tane stoperini sağ bek çekersin. Stoper özellikle oyuncunu. Rüdiger de oynayamıyor. Şeye sol beke Costacurta'yı koyarsın. Sa- mesela stoperde sol bek oynayan var mı? Sağ bek. Saliba oynayamıyor. Ruben Dias oynayamıyor sağ bek. Hmm.
Olsun. Tamam o zaman bu kısıtlı kadroyla anca bu ama kısıtlı kadro ama çok doğru oyuncular koymuş kardeşim bu kadroya. Puyol oynayabiliyormuş. O zaman şöyle bir şey de bizim takımı da şah, şahlandırır. Eğer şu tarafı şu şekilde ofansif oynuyorsan şöyle bir tandem iş yapar. Alphonso Davies'i oynatmak istemiyorsan. Ama ben olsam bir tane de ofansif alırım. Çünkü arada sonuna içeri bindirdiğimde arkamdan kaçsın. Oynar ofansif ya. Bir tane sırıtmaz. Özellikle bu dizilişte hiç sırıtmaz. Ha bunu tavsiye ediyor muyum? Ben şimdilik bundan oynuyorum. on dokuz maç yaptım. on sekizi yendim. Birini berabere kaldım. Zaten on dokuzuncu maç olunca gözlerim kapandı. Zorla millet yayında oynattı. O yüzden beraber kaldım ama izleyebilirsiniz bu dizilişte maçlarda. Yayınımız var. Yayın tekrar son yayın. Millet de çok beğendi. Bir sürü de güzel gol attık. Özellikle bombacılar çok boşa çıkıyor bu dizilişte. Şurada maçtaki rollere geldik baba. Kaptan Costa Curta olmaz baba. Bu takımın beyni, kaptanı, erkeki kim olur biliyor musun? Baba Beckenbauer eşliğinde erkek gibi bir takım. Uzun serbest vuruşçu Costa Curta. Yok Sneijder kullansın. Defans bozulmasın. Kısa serbest vuruşu yine Sneijder kullanır abi. Tamam. Üzerine sol korner Sneijder güzel kullanır. Doğru, Sneijder alsın. Sağ korneri Sneijder kullanmasın. Sol ayakta biri var mı? Alphonso Davies kötü kullanır ama siz içe doğru kavisli vurmak için kullanırsınız Alphonso Davies'le. Edgar Davids'le kullanmayın. Dosta gelişine vuruyor çünkü. Hücuma katılacaklar çok önemli. Rüdiger birinci sırada. İkinci sırada hocam Beckenbauer. Üçüncü sıraya da Santrfor'unuzu atın. Şöyle üç tane erkek gibi erkek olsun. Beni ikna etti dediğim gibi ama yatırım tavsiyesi değildir. Sonra canımı sıkmayın ben. Siz istediğiniz oynayın. Ben bundan takılacağım. Bu da benim hoşuma gitti. İkna etti bu diziş beni. Bu oyuncular da oynayabilir mi? Sizce kadronun puanı kaç? on üzerinden kaç puandır bu kadro? Bu boşluk kollayan çok iyi bu. Yani şunda tek şüpheniz şunda varsa çok iyi. Şurada göbeğe belki hafif defansif yapayım diye şut seçenekle Modric seçeneğine Pedri'yi, mesela Pedri mantıklı. Burada kim oynamaz bu kadroda? Messi'yi seviyorsa oynatabilir. Puyol, Doku'yu alır mı? Alabilir. Diaby herkes oynatır ki bu kadroda. Hadi Puyol'u koyduk. Şunu da yapabilirsiniz. Böyle de sağlam bilekler olur ama ben Sneijder'i niye alıyorum? Dönen topta ya da boşlukta Sneijder'le ben çok gol attım. Hakan Hakan'ı koydum buraya. Hakan'la dün bütün chat yali yali diyordu. Nice. Arda Açık'a Torres çıkardık. Kadrosunu kurduk. Elimize kolumuza sağlık. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, takipçime kadro kurdum serilerini seviyorsanız da yorumlara yazmayı unutmayın. Size kadro kurabilirim. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.